Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve yepyeni bir Arena of Valor videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Takımda derecelideyiz bu arada. Ee, Valheim orman yapıyor. Yani Valheim'in üzerinde çarp vardı ama başka nişancı yok. Dedim herhalde Valheim çarpı değiştirir. Değiştirmedi abi adam ve şu an orman yapıyor. Çift orman yapıyoruz. Aynı orman ee, şeysini, stoğunu iki kişi beraber tüketeceğiz. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Yani bu arada oyunda hani şey, nişancımız yok. Koridorda oynayacak nişancımız yok şu an. Öyle bir sorunumuz da var. Ne olacak bilmiyorum gerçekten. Bunu da benden çalmaya mı çalışıyor? Ne yapıyor? Evet, yani gördüğünüz gibi biraz ilginç bir oyun. Göreceğiz ama sonuçlarını beraber göreceğiz. Azıcık doğaçlama gidiyoruz. Müthiş diyelim Valheim'a. Çünkü skor alarak başladılar orada. Buradaki farmı kimse almıyor. O yüzden ben buradaki farma talibim. Ne olacak cidden bilmiyorum yani. Beraber göreceğiz bunu. Ultim de var. Adamı aşırı fazla korkutmak istemiyorum. Hatta bir nevi adamın üstüme yürümesini de istiyorum ama çok e, geride oynuyor. Öyle bir niyeti yok gibi duruyor. Şuraları ben temizleyeyim bir. O neydi ya? Peki. Biraz tuhaf oynuyor arkadaş. Ben şunu keseceğim. Gözünün önünde bir de bile bile. Zaten çarpım var. Öyle bir kafa rahatlığım var. Çalmayı denerse de adamı keseceğim. Çalmayı da denemedi zaten. Umarım açılır. Açılırsa ultim falan da var. Kesmek istiyorum bunu ya.
I can't fight on an empty stomach.
Evet, adam açılmıyor abi. Peki. Açılmamasının ödülünü aldı.
Food now, battle later.
Hadi be, hadi be. Çok az canı kaldı ya. Çarp yerine infaz alırdım koridor oynayacağımı bilsem. O zaman akıtırdık yani. İki kişi aynı ormanı dönmek saçma zaten. Adama bıraktım ben ormanı. Şey çünkü herhangi bir mantığı yok. Ha, ne olur karşı ormanı çalarım mesela şimdi deneyeceğim gibi. Buradan alacağım ödül büyük olur benim için. Şuraya sokayım bunu iyice. Gözükmemeye çalışıyorum.
İyi. Üstüne bir de bu skoru almış olduk. Adamın içine doğdu herhalde. Kırmızıyı aldığım. Şurayı bamdır gümbür seri bir itiş nokta com. Dakika hala beş olmadığı için kuleyi hiç ellemiyorum bile. Damage yemiyor çünkü kule yani beşe kadar aldığı o kalkandan dolayı. Peki. Ya bayağı vuruyorum şu an ya. Ciddi çok fazla hasarım var. Güçlüyüm yani. Harbiden çok güçlüyüm. Bu Valhein'ı da burada keserim ayrıca ben. Durursa. bir H P ikidir. ikidir bir canla kaçan adamlarla uğraşıyorum görüyorsunuz. Geri döneceğim.
An empty stomach.
Hatta bir şey diyeyim mi? Geri dönmeyeceğim. Niye? Rakibin ormanını keseceğim. Zaten çarpım da var. Kafam rahat bir şekilde. Buradan can doldurmuş olurum. Valheim canını fullledi geldi. Bu çalıya kafa atarsa belki onu keserim ya. Dur bakayım. Bir bekleyeceğim. Deneyeceğim şansımı. Aha kırmızı. Aynen öyle. Aynen öyle. Kaçış yolunu kapatacaksınız abi. Adam diğer tarafa, yani onun için güvensiz olan tarafa kaçmaya çalışacak. İki ucu sıkıntılı değnek olacak. Bizim Zuka'nın sopası gibi yani.
Enlightenment.
Orada dur bakayım, çalıda. Aynen. Tamam. Sıkıntı yok. Ah! Uuu! Son vuruşu fena koydum ha. Artık herhalde bir H P kaçamayacak kimse. Ben, bendeki bu hasardan sonra o işler biraz zor artık. Ya fazla güçlüyüz ya. Ciddi güçlüyüz şu an. Tamamdır. Saldırı hızı falan da aldık. Şu kuleyi açarız. Aynen öyle. Şuna bir bakar mısın? yedi sekiz vuruşta kule yıkıyoruz ya. Şu minyonun slow'u biterse oho gelene kadar. Tamam. Ne oluyor abi? Onu atmak için mi koşturdun öyle üstüme? Arabayı kaçırmak istemedim. Çok vuruyorum. Şu hasara bir bak ya. Saçma vuruyorum. Mesafelerini iyi koruyorlar abi. Burada bizi oynatmayacaklar.
Now, battle later.
Tamam, sakin sakin. Bu, bu şey yani acayip bir acele etmemize gerek et bir durum yok.
An enemy has been defeated.
Sıkıntı yok. Bir tane vurdum kuleye. Çıkıyorum buradan ya da dur. Aynen. Çıkmıyorum ya, vazgeçtim. Ne olacak? Ne olacak? Keseceğiz. Ne olacak? Başka bir şey olamaz şu an zaten. Vallahi yetişemeden şunu alayım bari. Yetişti mi lan? Oh.
Has been defeated.
O da ormancı da biz de ormancıyız. Bizim de hakkımız var burada. Tamam. Sıkıntı yok abi, kestik. Kolay. Sıfır sıkıntı gerçekten. Bir de arkadaşlar çok A D'yi kasmaya başlamadan önce bir tane kanlı sopa alın. Benim tavsiyem size. Ben öyle yaptım. Ee, yani çok A D'niz olduğunda azıcık da olsa can çalmanız sıfır olmasın yani. Orman dönerek falan can yenilemeniz çok rahat oluyor çünkü.
Destroyed a tower.
Oğlum onu nasıl kaçırdım ben ya? O stun'ı kule altı yeseydim ölmüştüm.
Dominating.
Yani bir canla kaçanlar derneği kuracak karşı takım bu oyundan sonra. Klan kuracaklar böyle. Güzel. Kalkanınızı unutmuyorsunuz. Artık bu kadar canla da durmaya gerek yok. Çok paramız var. Mis gibi güçlüyüz. Ama çok da ödül veririz. O yüzden ölmeyelim. O kadar da değil. Evet abicim, şu kuleyi ben bir açayım.
Team has destroyed a tower.
Adama ne oldu lan? Az önce yaşıyordu, şu an yaşamıyor. Bir saniye falan sürdü yani adamın ölümü. Kule de yani bir saniyeliğine beni görmeyi versin. Sinirliyim. Al lan. Bitirdik abi. Çok güzel. Tertemiz bir oyun. Yani Valheim'de almış olabilir. Ben de. Ben hiç ölmediğim için M V P'yi hak ettiğimi düşünüyorum. Çok temiz bir oyun geçirdim. Bakalım Valheim daha çok kill aldıysa ölse bile benim yerime M V P olmuş olabilir. Göreceğiz. Sistem oluşturuluyormuş arkadaşlar. Yetişir mi? Efsane olmuşuz ama Valheim M V P. Ee, yani güzel oyundu. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. yedi öldürme kombosu diyor. Bir sonraki videoda görüşelim arkadaşlar. Arena of Valor'ı indirip oynamak isterseniz aşağıdaki benim linklerimi kullanmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Please forgive me.